Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft P'de G T A San Andreas modunda C J'in karakterimizin evini göstereceğiz arkadaşlar. Bazı modları tamamlamam lazım. Ben videoyu durduracağım. Tekrar sizinle döneceğim. Hoşçakalın. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Evimiz burası. Tam benziyor mu bilmiyorum ama evimiz burası oldu arkadaşlar. Bence benzemiş yani. Aslında kötü de değil ama. Ee, arkadaşlar Carl'ın filan evini filan da yapmışlar arkadaşlar. Ama PlayStation filan yok. Hani şurada bir yerde PlayStation vardı ya. Koltuğu yapmışlar ama PlayStation'ı yapmamışlar. Onu ben sevmedim. Buraya mutfağını yapmışlar arkadaşlar işte. Normal bir buzdolabına benzetmeye çalışmışlar. Hmm, başka başka üst katını göstereyim. Yani normal bir ev yani. Oradaki kap, şuradaki kapıya bence demir kapı koymaları lazım. Çünkü G T A San Andreas'ta orası açılmıyor arkadaşlar. Üst kat şu an yok. Diğer mod çalıştırınca tekrar döneceğim. Evet arkadaşlar, modu şu an devamını ettiriyorum. Üst kata üç tane oda yapmışlar. Bir, bir odayı yapmışlar. Bir de burada iki tane oda yapmışlar. Yanlış yapmışlar. Burası bizim gerçek odamız. Tek oda burası olması lazım. Burası. Şimdi ben alt katın modunu tekrar çalıştırmak zorundayım. Videoyu durdurup tekrar geleceğim. Bugün de bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Ha, burada o futbol sahasında maç yaptık yedi sekiz kişiyle. Çok da eğlendik. Onun videosunu da atacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like atmayı unutmayın.